Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir'den seslenmeye devam ediyor. Şu anda e, çok tatlı bir kafeden sesleniyoruz sizlere. İzmir'in Tire bölgesindeyiz. E, yanımızda şu anda Nilay Hanım bulunmakta. Nilay Hanım'dan buradaki kafede neler pişiyor, kafemizde ne gibi ürünler var, ürün yelpazesi, ürün çeşitliliği, bunlarla alakalı tüm bilgileri alacağız. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve röportajımızı buyurun hep birlikte izleyelim. Nilay Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler değil, sizlerin misafirperverliğiyle çok çok daha iyi olduk diyelim. Öncelikle e, buradaki hizmetlerden tabii ki bahsedeceğiz ama ben çok kısa sizleri tanımak isterim. Ne kadar zamandır e, işletmemiz Tire bölgesinde faaliyette, açmaya nasıl karar verdi?
Biz yaramazlık yaptık. Nasıl bir yaramazlık yaptık? Emekli olduk. Ondan sonra eşimle sakin bir yere yerleşelim dedik ve Tire'ye yerleştik. İşletmemizi açalı tam bir yıl, üç yıl oldu. Üç yıl oldu. Ee, ama tabii pandemi süresiyle biz aç kapa aç kapa ee, o şekilde geçirdik. Vallahi kafede mutlu hissediyoruz kendimizi. Yani ki
Aslında emekli olduktan sonra dediniz ki bir kafemiz olsun. İki eş işletelim Emre Bey'le birlikte. Zaten birazdan Emre Bey'i de alacağız röportajımıza. Şu anda halihazırda üç yıldır da e, bölgede hizmetlerinizi sunmaya devam ediyorsunuz.
üç yıldır devam ediyoruz. Ee, işimizi bıraktık ve buraya açtık. Sakin bir yere yerleşmek istedik. Keyfini sürmek istedik. Artık dediğim gibi e, bir oğlumuz var küçük. Onunla birlikte de vakit geçirmek için e, burayı açtık.
Şimdi o zaman e, buradaki zaten hizmetlerden bahsedeceğiz size ki e, sizler de bir yan ekranda ve birazdan göreceksiniz ki kafenin gerçekten oldukça muazzam bir konsepti var burada. E, burada her şey aslında o tek düze her zaman gördüğümüz kafe konseptinin biraz dışına çıkmış, biraz özgür bir konseptle burada siz hizmet veriyorsunuz Emre Bey'le birlikte. O zaman şimdi Emre Bey'i de röportajımıza davet edelim ve artık burada kafede neler pişiyor, hangi içecekler hazırlanıyor, lezzetlerimiz neler, bunları hep birlikte öğrenelim.
Tamamdır. <laughs>
Evet, şu anda Emre Bey de bizlerle birlikte. Emre Bey, sizler de programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz umarım.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Biz aslında ilk başta Nilay Hanım'la biraz sohbetimizi yaptık. Ne kadar zamandır faaliyetteyiz bunları Nilay Hanım'dan öğrendik. Ama şimdi iş artık burada yemekler ve içecekler kısmına geldiğinde de dedik ki Emre Bey'i de davet edelim. Ürün ürün gruplarımızı hep birlikte öğrenelim istedik. Şimdi öncelikle ben sizlerden A'dan Z'ye detaylı bir şekilde öğrenmek isterim. Ürün yelpazemiz nedir? Ürün ürün gruplarımız neler var? Burada neler pişiyor?
Ee, ürün gruplarımız, öncelikle buranın en güzel şeyi tire köfte diyorum. Yani Tire'de olduğumuz için öncelikle tire köfteden bahsetmek istiyorum. Biz onu tirelim diyerek çıkardık burada. Biraz daha farklılaştırdık. Keyifli bir tire köfte sunuyoruz gelenlere. Ondan sonra tatlılarımız var. Ben zaten burada tatlıcı olarak tanınıyorum. Acayip. Yani Nilay Hanım ne yapar derseniz herkes der ki tatlı yapar <laughs> der. Ağız dolusu. Evet, ben burada tatlı yapıyorum. Ee, San Sebastian yapıyorum. Ondan sonra cheesecake'ler yapıyorum, pastalar yapıyorum. Şeker hamuruyla başladık zaten biz bu işe. Şeker hamurlu pastalarla. Sonra bu iş büyüdü, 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 büyüdü. Böyle bir kafe haline geldi.
Ee, onun dışında mantımız, hamburgerlerimiz ama böyle big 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 çok büyük <laughs> hamburgerimiz var. Aynen, büyük büyük hamburger. Hep butik çalışıyoruz aslında. Yani burada mesela bir gün gördüğünüz pastayı ertesi gün görmeyebilirsiniz. Yani ben bugün bunu yemeye geldim dediğiniz zaman ertesi gün çok farklı bir tatlıyla ya da yemekle karşılaşabilirsiniz. Buranın en güzel özelliği butik olması. Yani siz bize mesela ben, benim canım şunu istiyor, yarın bize bunu hazırlar mısınız dediğiniz zaman o, evet hazırlıyoruz. Hiç hem de daha da üstüne koyarak hazırlıyoruz. Yani öyle bir yaramazlık yapıyoruz size. Ee, keyifli keyifli ürünlerimiz var yani.
Şimdi biraz ben sizlerle birkaç ürün hazırlamak isterim. En azından izleyenlerimiz de görsünler. Güzel onlara görsel çıkartalım. Eminim ki siz anlattınız burada. Benim gözümde de canlandı. Görsellik alanında da çok güzel ürünler bizi bekliyor olacak. O zaman birlikte geçelim bar kısmına. Birkaç içecek, bir baktığınızda belki size birkaç San Sebastian mı demiştiniz çok ünlü olan.
Evet. Evet.
Nilay Hanım'ın lezzetli ellerinden çıkan San Sebastianlar da gösteririz.
Losamızı da unutmayalım.
Aa, Losa.
Evet.
Evet.
Sadece bize özel bir kokteyl.
Peki Losa?
Losa.
Evet.
Tamam, o zaman buna e, diğer yerde devam edelim. Losa'nın içinde neler var en azından yaparken görürüz birlikte. Evet, şu anda Emre Bey ile birlikte burada Losa kokteylini hazırlayacağız.
Losa yapacağız. Losa kokteyli. Losa sadece bize özel bir içecek.
Anlamı nedir Losa'nın?
Losa Lazca tatlı demek. Ben Karadenizliyim. Ee, Laz değilim ama Lazca tatlı demek. Ee, hem bizim kedimizin adı hem de menüye koyduğumuz bir içeceğin adı.
Yani buradan şunu anlayabilir miyiz? Hazırlayacağımız kokteyl tatlı bir kokteyl.
Tatlı. Tatlı. Ya buradaki e, yerel içecekler, koruk, karadut, e, ev yapımı limonata, e, birkaç tane de içine konan baharatla zenginleştirilen e, aromatik güzel bir içecek, tatlı bir içecek.
Tamam, o zaman şimdi hazırlayalım losalarımızı.
Buzumuzu alalım.
Buzumuzu alıyoruz öncelikle. Evet. Yaz aylarının vazgeçilmezi buzlar. Evet. Buzumuzu koyduk.
Özel karışımımızı buzumuzla birlikte karıştırıyoruz.
Şimdi özel karışım böyle şifreli oldu biraz. Bunun şeyini, tarifini vermeme taraftarıyız.
Tarifini, tarifini vermiyoruz. Evet. Ondan sonra blenderımızı karıştırıyoruz.
Şu anda losalarımız hazır.
Evet, losamız hazır.
Bardağa koyuyoruz.
Boşaltıyoruz.
Renginden de belli olmak üzere sanırım kırmızı meyveler, söylediğiniz gibi.
Kırmızı meyveler, sarı meyveler, çok sağlıklı meyveler var içerisinde. Losamız hazır. Afiyetle.
Evet, losamız hazır. Tatlı bir içecek.
Evet.
Ee, ben de tadına bakmak isterim şu anda, merak ettim ama.
Sizin için hazırladım.
Evet, şu an böyle alabilir miyim bunu?
Tabii ki.
Tamam.
İsterseniz.
Evet, aynı renkte olsun, konsept uyumu.
Aynı renkte olsun.
Evet. Ekşilik de var. Evet, tatlı bir kokteyl aslında ama böyle çok hafif ekşilikle beraber o tatlılığı alıyorsunuz. Ekşi tatlı aynı anda aslında.
Yazın e, serinletici bir içecek. Ekşi biliyorsunuz ferahlık veriyor insana. E, yazın çok tutulan bir içeceğimiz ve sadece bize özel olduğu için çok seviliyor.
Yani E, Losa yani daha önce e, belli başlı menülerde aslında yer almıyor.
İsmi de çok dikkat çekiyor.
Zaten sadece burada var bu içecek. E, sizin de eğer Tire yolunuz düşerse bu Losa'dan tadın. Çünkü başka yerde zaten bulamazsınız. Başka bir seçeneğiniz yok. O zaman biz röportajımıza diğer lezzetlerimizden devam edelim.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
Evet, Emre Bey'le losalarımızı hazırladık. Şimdi ise Nilay Hanım tekrardan yanımızda ve Nilay Hanım'la birlikte e, burada size örnek olarak göstermek istediğimiz mantımız var.
Aynen öyle.
Şimdi bu kızartılmış mantı.
Bu kızartılmış mantı özel, farklı. Bunun tarifini yine kendimiz uydurduk eşimle beraber. Hamuru özel. Ondan sonra bunu burada denedik. Aşçımız Ayşe ustamız, Ayşe ablamızla beraber. Ondan sonra çok güzel, keyifli bir şey çıktı ortaya.
Bizzat Ayşe Hanım'ın ellerinden açılıyor bu hamurlar.
Hazırlıyoruz. Evet. Evet, aslında burada hepimiz giriyoruz. Burası benim mabedim. Yani ben eğer dışarıda böyle bir sıkıntı yaşadıysam, bir streslendiysem, böyle bana bir geldilerse ben nereye kaçıyorum? Mutfağa kaçıyorum. Burada başlıyoruz Ayşe Usta'yla mutfakta mantıları sıkmaya. Ondan sonra yemekleri yapmaya.
Sinir stres kalmıyor.
Hiçbir şey kalmıyor. Hiçbir şey kalmıyor. Ondan sonra burada keyifli bir şekilde güzel bir arkadaşlığımız var, dostluğumuz var. Aile gibiyiz zaten. Yemeklerimiz buradan çıkıyor. Hı hı.
Şimdi o zaman mantımızın da son malzemelerini koyalım.
Aynen.
Yoğurdumuz.
Aynen. Sanki Kayseri mantısı gibi ama bu ne biliyor musunuz? Yağda kızartılmış hali.
Hmm.
Ne yapıyoruz? Yoğurdumuzu koyuyoruz üzerine. Ya bence sarımsaklı, sizce?
Bence de.
Bence de sarımsaklı yani. Mantı sarımsaksız asla diyenlerdenim. Yoğurdumuzu koyduk efendim.
Evet.
E bunun bir de güzel karışımı var. Bunu böyle döküyoruz üstüne. Tamam mı? Böyle Allah'ım. Ya ben çok seviyorum yemek yapmayı. Yemek yapmayı sevmesem aynen kendimden geçtim değil mi?
Anlatırken biz zaten onu anlıyoruz. <laughs> Evet.
Bak dışarıdaki röportaj böyle değildi. <laughs> İçerideki ayrı. Şimdi böyle susamları da atarız biz üzerine. Bu kavrulur. Özel burası için. Böyle oh mis. Ve en son üzerine ne gelir? Bir mantının olmazsa olmazı taze nanesi.
Evet, mantılarımız hazır görmüş olduğunuz gibi. Zaten Nilay Hanım anlatırken bile böyle biz aynen yedik yani biz bu mantıyı.
Yaşadık.
Evet, şu anda belki yemedik ama siz anlatırken biz o lezzeti aldık. E, mantılarımız hazır. Şimdi size bir de güzel bir tatlı çeşidi göstereceğiz. San Sebastianlar.
Aynen.
Bunlar da bizzat zaten burada mutfakta yapılıyorlar.
Aynen. Aynen. Aynen.
E, San Sebastian'ımızı da gösterdikten sonra masaya geçeceğiz. E, ve artık e, biz kamera arkasında bu güzel lezzetlerin <laughs> tadına bakacağız. E, daha sonrasında da röportajımızı bitireceğiz. Evet, şu anda San Sebastian'ımız önümüzde.
Evet.
Çikolata sosu dökeceğiz biz bunun üzerine.
Aynen.
Şimdi sosu dökelim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
<laughs>
Bak buna yürek dayanmaz buna. Buna yürek dayanmaz. Bu böyle yaramaz bir şey Allah'ım.
Çikolata aşığı olarak.
Ya kadın olup da çikolatayı sevmeyen var mıdır sizce?
Zannetmem.
Erkekler de seviyor.
Seviyor mu?
Sadece size mi özel?
Ne işte. Hı? Evet, üzerine ne gelsin bunun? Bir çikolatayı ne süsler en güzel?
O.
Çilek.
Çikolata çilek zaten.
Ne demişler? Pastada çilek olmak isterim demişler. <laughs>
Çok güzel gözüküyor. Çok beğendim. Ellerinize sağlık tekrardan. Çok da teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Afiyet olsun.
Çok güzel, çok keyifli bir röportaj geçirdik sizinle birlikte. Son olarak röportajımızı bitirmeden önce sizlerden e, işletmemizin sosyal medya hesabını öğrenmek istiyorum. Sosyal medya hesabımızı verelim. İzleyenlerimiz de gelip en azından bu güzel ürünleri incelesinler.
Buyurun Emre Bey.
Facebook ve Instagram üzerinde LİMOON BUTİK Lezzetler olarak bizi takip edebilirler.
Ama çift o'yla.
Çift o. Limon Butik Lezzetler.
Limon Butik Lezzetler. <laughs>
Vermiş olduğunuz bilgi için sizlere çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Röportajımızı bitirmeden önce var mı eklemek istediğiniz birkaç cümle?
Çok keyif aldık. Var mı Emre'cim? Önce sana soralım.
Yani biz şu anda e, dünyanın cenneti Tire'deyiz. Sizleri de her zaman bekleriz. Gerçekten çok güzel bir yer, keşfedilmesi gereken bir yer. Ege bölgesinin incisi. Herkesi Tire'yi görmeye davet ediyoruz.
Burası bizim evimiz.
Sizlerden de alalım.
Sizler de misafirimizsiniz. Bekliyoruz. Ne diyebilirim başka?
Evet, biz röportajımızın sonuna geldik. Ee, burada sizlere çok güzel lezzetler, çok güzel konsepti olan bir işletmeyi Tire'de tanıtmış olduk. Şehirden Haberler programı yolculuğuna kaldığı yerden İzmir'de devam ediyor.